Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Konferans Ligi şampiyonu West Ham United kariyeri yapacağız. Kariyer rebuild'i yapacağız. Biliyorsunuz ki West Ham UEFA Konferans Ligi şampiyonu oldu. Son dakika golüyle bunu başardı. Biz de West Ham'la hem Konferans Ligi'ni alacağız hem de Şampiyonlar Ligi'ni kazanmaya çalışacağız. Bakalım bunu başarabilecek miyiz? Videomuza geçmeden evvel videoyu beğenip kanalıma da abone olursanız çok memnun olurum. Hatta eşinize, dostunuza, arkadaşlarınıza da bu videoyu paylaşırsanız çok çok sevinirim. Hazırsanız hemen videomuza geçelim. Evet, baktığımız zaman da zaten çok böyle yaşlı oyuncu pek fazla bulamam. Yokmuş zaten. Çok fazla. Yani 3-4 tane yaşlı oyuncu var zaten. Bunları da hemen satılık listesine koyup yolumuza devam edeceğiz bakalım. Bu şekilde devam edelim bakalım. Şimdi transferlerimizi yapacağız. Bakalım transferlerimizde kimleri kadromuza katacağız. Hep birlikte görelim. Evet arkadaşlar, transferlerimizi yaptık. İlk önce Grimaldo'yu aldık sol beke. 24 milyon euro artı Cresswell'in bonservisini vererek takımımıza kattık. Sağ beke Gertrude'yi kadromuza kattık. 27,5 milyon euro artı Coufal'ın bonservisini vererek transfer ettik. Marcos Antonio transfer oldu. 12,5 milyon euroya Roma'ya transfer oldu. Fabianski 800 bin euro civarında Manchester United'ın yolunu tuttu. Ings Atletik Bilbao'ya gitti 20 milyon euroya. Højbjerg'i kattı 40 milyon euro artı Soucek'in bonservisi vererek transfer ettik. Ve Lanzini'yi de Freiburg'a sattık 10,5 milyon euro civarında. Transferlerimiz bu şekilde. Şimdi kadromuza bir bakalım. Kadromuz da bu şekilde. Kalemizde Ara olacak. Sağ bekte Geertruida, Zouma, Aguerd ve Grimaldo şeklinde olacak. Orta sahada Reis ve Højbjerg olacak. İki tane ön libero. Sağ kanatta Bowen, son kanatta Benrahma, ofansif orta sahada Paqueta, ileride de Scamacca görev alacak. Bakalım bu takım nerelere kadar ilerleyecek. Şimdi Sezon sonuna kadar simülasyonumuzu yapacağız. Bakalım sezon sonunda Konferans Ligi'ni kazanabilecek mi bu takım? Merakla bekliyoruz. Şimdi sezon sonuna doğru simülasyonumuzu yapalım hep birlikte. Sezon sonunu 5. sırada tamamlıyoruz. West Ham 5. sırada yerini alıyor. Önümüzdeki sene UEFA Avrupa Ligi'ne kalacak West Ham United. 4. sırada Manchester City, 3. sırada Chelsea, 2'de Liverpool, 1'de Manchester United bulunuyor. 6'da Arsenal, 7'de Tottenham Hotspur bulunuyor. Bakalım Emirates Cup'ı Nottingham Forest alıyor. Carabao Cup'ta Manchester United'da. Şampiyonlar Ligi Real Madrid oluyor. Real Madrid 2-1 kazanıyor. UEFA Avrupa Lig, UEFA Şampiyonlar Ligi'ni Real Madrid 2-0 kazanıyor. Avrupa Ligi Leipzig'in oluyor 3-1'lik skorla. Konferans Ligi'ni Fiorentina kazanıyor. Fakat West Ham'da finale kalıyor. Neredeyse Fiorentina West Ham finali tekrardan oynanmış. Bu sefer tam tersi bir sonuç elde edilmiş. Fiorentina penaltılarla 4-3'lük bir galibiyetle kazanmış diyebiliriz. Bakalım biz gruplarda ne yapmışız? 6'da 6 yapıyoruz gruplarda. Grubumuzda Anderlecht, Steaua Bükreş ve Silkeborg bulunuyor. Ön eleme turunda zaten direkt geçmiştik. Son 16 turunda rakibimiz kim olmuş ona bakalım. West Ham olmuş. 2-1'lik skorla geçmişiz. Çeyrek finale yükselmişiz. Çeyrek finalde rakip Rakov olmuş. Bu sefer penaltılarla biz geçmişiz. Rakov'u 5-4'lük penaltılarla geçiyoruz. Yarı finalde rakibimiz Villarreal. Onu da 2-1'lik net bir skorla geçiyoruz. Finalde de Fiorentina'ya 4-3'lük skorla kaybediyoruz. Penaltılarla 4-3'lük skor. Normal skor 1-1 olacak şekilde kaybediyoruz. Şimdi oyuncu verimlerine geçelim. Bakalım oyuncularımız ne kadar gol ve asist katkısı yapmış. Hep birlikte ona bakalım. Evet, baktığımızda Lucas Paqueta 24 gol 9 asistlik bir katkı yapıyor. Tebrik ediyoruz. Sait Benrahma 12 gol 5 asistlik, 21 gol 9 asistlik bir katkı yapıyor. Kendisini tebrik ediyoruz. Scamacca 21 gol 3 asistlik bir katkı yapıyor. Jarrod Bowen 15 gol 8 asistlik bir katkı yapıyor. Højbjerg 8 gol 4 asist. Cornet 7 gol atmış. Declan Rice 4 gol 7 asist. Grimaldo 3 gol 13 asist. Flynn Downes 2 gol atmış. Getrida 1 golü var.
Kehre'nin bir golü var. Sebastian Moore bir gol atmış. Emerson bir gol atmış. Onun dışında asist yapan oyuncumuz var mı? Fornals'ın bir asisti var. Aguerd bir asist yapıyor. Zuma bir asist yapıyor. Areola 2 asist yapıyor. Ve böylelikle oyuncu verimimiz de bu şekilde. Şimdi ikinci sezona geçeceğiz. Bakalım ikinci sezonda şampiyon West Ham mı olacak? Bakalım ikinci sezonda UEFA Avrupa Ligi'nde kalacağız. Bakalım Konferans Ligi'nde alamadığımız kupayı UEFA Avrupa Ligi'nde alabilecek miyiz? Hep birlikte ikinci sezona geçelim. Evet, ikinci sezon transferlerine geçtiğimizde Ramsdale var. Kaleye Ramsdale'i transfer ettik. 42,5 milyon euro artı Areola'nın bonservisini vererek anlaştık. Stopere Lucas Hernandez'i aldık. 40 milyon euro artı Zouma'nın bonservisi vererek transfer ettik. Sol kanata da Oyarzabal geldi. 37,5 milyon euro artı Ben Rahman'ın bonservisi vererek transfer ettik. Luisao da Olympique Lyon kulübüne kiralık olarak gitti. Şimdi UEFA Avrupa Ligi gruplarımıza bakalım. Bakalım kimlerle eşleşmişiz. Evet, grubumuzda West Ham, Feyenoord, Lask Linz ve Cluj şeklinde. Bu gruptan rahat çıkabileceğimizi düşünüyorum. Feyenoord'la birlikte rahat bir şekilde çıkarız diye tahmin ediyorum. Bakalım öyle mi olacak? Şimdi sezon sonuna doğru ilerliyoruz. Bakalım sezon sonunda West Ham'la şampiyonluğa ulaşabilecek miyiz? Şampiyonlar Ligi'ne katılmaya hak kazanacak mıyız? Hep birlikte ona bakacağız. Şimdi sezon sonuna doğru simülasyonumuzu yapalım. Ligi yine Manchester United kazanıyor. Yine Manchester United kazanıyor. Manchester City ikinci, Newcastle üçüncü, Tottenham 4, Chelsea 5, Liverpool 6, Arsenal 7, West Ham 8. sırada yerini alıyor. Biraz kötü gitmişiz ligde. FA Cup'a bakalım. FA Cup'ı Liverpool alıyor. FA Cup'ta yok. Karabağ Cup'ı kazanıyoruz. 4-2'lik net bir skorla Karabağ Cup bizim oluyor. En azından kupamızı alıyoruz. Leipzig kupanın sahibi oluyor. Süper Kupa'nın sahibi oluyor. Şampiyonlar Ligi Juventus'un olurken bakalım Avrupa Ligi'ni kazanabilmiş miyiz? 4-1 kazanıyoruz. Güzel. 4-1'lik net bir skorla kazanıyoruz. Bakalım gruplarda nasıl yapmışız? 16 puan toplamışız. Lideriz.
Gideriz. Burada son 32 turun görüyorsunuz. Son 6 turunda rakibimiz Braga olmuş. 3-2'lik skorla geçmişiz. Çeyrek finalde Paris Saint-Germain'e ediyoruz. Zor bir rakip açıkçası. Hani burada görmek istemeyeceğimiz rakiplerden bir tanesi Paris Saint-Germain. Çünkü kadrosu çok kaliteli bir oyuncu kadrosu var. Burada da toplam 7-5'lik skorla geçiyoruz. Yarı finalde Galatasaray ile eşleşmişiz. 4-2'lik toplam skorla turu geçiyoruz ve finalde de Napoli'yi 4-1'lik skorla geçerek UEFA Kupası'nı kazanıyoruz. Konferans Ligi'nde PSV Eindhoven kazanıyor. Borussia Mönchengladbach'ı 2-1'lik skorla geçerek kupanın sahibi olmuş oluyorlar. Şimdi oyuncu önemlerimize bakalım. Bakalım oyuncularımız ne kadar gol ve asist katkısı yapmışlar. Hep birlikte ona bakalım. Burada Oyarzabal 27 gol 3 asistlik bir katkı yapıyor. Jared Bowen 22 gol 6 asist. Scamacca 22 gol 6 asist. Paqueta 21 gol 23 asist. Vay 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 vay. Højbjerg 8 gol 4 asist. Declan Rice 5 gol 12 asist. Grimaldo 4 gol 6 asist. Sebastian Moore 4 gol atmış. Cornet 4 gol 1 asist. Geertruida 3 gol 1 asist. Vlasic 3 gol 1 asist. Hernandez 2 gol atmış. Ben Johnson 1 gol atmış. Fornals 1 gol var. Nevers'in 1 golü var. Downes 1 golü var. Ramsey 2 asist yapmış. Emerson'ın 1 asisti bulunuyor. Hemen akabinde bakıyoruz. Aguert'in de bir asisti bulunuyor. Coventry bir asisti yapıyor o da. Evet. Evet, böylelikle takımlarımız da bu şekildeydi. Hani oyuncu verimlerimiz de bu şekildeydi. Şimdi 3. sezona geçiyoruz. 3. sezonda Şampiyonlar Ligi'nde olacağız. Şampiyonlar Ligi'ni kazanacak bir takım kadrosu oluşturmaya çalışacağız. Bakalım 3. sezonda bizi neler bekliyor. Hep birlikte ona bakalım. Evet, Juventus West Ham mücadelesini geçiyoruz. Süper Kupa finali. Bakalım kim kazanacak? Merakla bekliyoruz. 2-1 kazanıyoruz. Güzel. Højbjerg'in 2 golüyle Geçiyoruz. Gerrard atmış öbür tarafta da golü. Evet, 2-1 ile Süper Kupa'nın sahibi oluyoruz. İnşallah Şampiyonlar Ligi'ni de kazanacağız bu sezon. Şimdi bakalım transferlerimize geçelim. 3. sezon transferlerimizde kimleri almışız hep birlikte görelim. 3. sezon transferlerine geçiyoruz. Ben Segir'i aldık. Moore'u takasladık. Öyle transfer ettik. Karim Benzema bonservisiz takımımıza dahil oldu. Hayırlı olsun. Gomez diye bir oyuncu da aynı şekilde bonservisiz takımımıza dahil oldu. Militao 60 milyon euro artı Agüert'i vererek transfer ettik. Fornals'ı Fiorentina'ya sattık. 17 milyon 700 bin euro karşılığında sattık onu da. Takımımız bu şekilde. Bakalım Şampiyonlar Ligi'nde kimlerle eşleşmişiz ona bakalım. C grubunda Leipzig, Benfica ve Dinamo Kiev rakiplerimiz olmuşlar. Bakalım bu gruptan çıkabilecek miyiz? Aslında rahat çıkmamız gerekiyor. Çünkü çok güçlü rakiplerle eşleşmedik. Gerçi Leipzig'te daha evvelden hani kupayı kazanmış bir takım. Hani bizim hani bu kariyerde kupa kazanmış bir takım. Bakalım nasıl bir reaksiyon gösterecek onu da merak ediyoruz. Şimdi devre arasına kadar simülasyonumuzu yapalım. Sonra da bakalım gruptan çıkabilmiş miyiz onu bir görelim. Grubu lider tamamlamışız. Güzel. Leipzig'le birlikte çıkıyoruz. Dinamo Kiev 3. Benfica 4. sırada tamamlamış. Son 6 turunda yine Paris Saint-Germain'le eşleşmişiz ya. Bu ne kaçıncı ya? UEFA'da da karşımıza çıkıyor, burada da karşımıza çıkıyorlar ya. Olacak şey değil yani. Vallahi Paris Saint-Germain var. Sürekli bir tokatla yani sıkıntı yani. Sıkıntı bir kulüp. Yani inşallah geçeriz bu şeyi, son 6 turunu bakalım geçebilecek miyiz? Ben de merak ediyorum. Şimdi son 6 maçımıza geçelim hep birlikte. Evet, son 6 turunda Paris Saint-Germain'le eşleşmiştik hatırlayacak olursanız. Bakalım turu geçebilecek miyiz? 2-2 beraber kalıyoruz ilk maç. Güzel. Scamacca atmış ilk golü, ikinci golü Oyarzabal atmış. Öbür tarafta da Nuno Mendes ve Tinya'nın golleri var. Bakalım Londra'da bu işi çözeceğiz bakalım. Londra'da güzel bir skor bekliyoruz. Bakalım o skor gelecek mi? Ve rövanşı 2-0 kazanıyoruz. Højbjerg ve Scamacca'nın golleriyle 2-0'lık net bir skorla turu geçiyoruz. Çeyrek finale yükseliyoruz çok şükür. Çeyrek finale geldiğimizde rakibimiz Real Madrid olmuş. Yine bir zorlu bir rakip daha.
Zaten Şampiyonlar Ligi'nde oynayacaksınız. Zaten zorlu rakiplere de alışmak durumundasınız. Bakalım bunu geçebilecek miyiz? 1-1 beraber kalıyoruz. Rodrigo ve Oyarzabal'ın karşılıklı golleri var. Bakalım rövanşı kazanan taraf kim olacak? Hep birlikte göreceğiz. Ve rövanşı 2-1 kazanıyoruz. Grimaldo ve Scamacca'nın golleriyle. Öbür tarafta da Alexander Arnold atıyor. Güzel, 2-1'lik skorla geçiyoruz turu ve yarı finaldeyiz. Güzel. Yarı finalde rakip Sevilla oluyor. Bakalım Sevilla'yı geçebilecek miyiz? Merakla bekliyorum. Bir nebze daha kolay bir rakip. Dediğime bakmayın. 3-1 <laughs> yenildik. 3-1 yenildik yani resmen. Zor rakipleri geçiyoruz ama kolay rakiplere de 3-1 yeniliyoruz. Biraz öyle bir tezatlık oldu. Ama rövanşı çeviririz inşallah diyelim. Bakalım rövanş mücadelesi nasıl sonuçlanacak. Ve rövanşı 6-1 yeniyoruz bu arada. 6-1. Golü kim atmış? Scamacca hat-trick yapıyor. Paqueta 2 gol atmış. Oyarzabal'ın bir golü var. Evanilson da bir gol atmış Sevilla'dan. Onun dışında da başka gol olmamış. Bakalım şimdi sezon sonuna doğru ilerliyoruz. Bakalım sezon sonunda ligi kaçıncı bitiriyoruz ve rakibimiz kim olmuş onlara bakıyoruz. Evet, sezonu 5. sırada tamamlıyoruz. Yine ilk 4'e girememişiz. Yine şampiyon olamamışız Premier Lig'de. 1. Manchester City, 2. Liverpool, 3. Arsenal, 4. Tottenham, 6. Manchester United, 7 Chelsea, 8 Aston Villa şeklinde gidiyor. Emirates Cup Chelsea'nin oluyor. Carabao Cup'ı yine kazanıyoruz. 3-1'lik skorla Carabao Cup yine bizim. Süper Kupayı zaten biz kazanmıştık. Evet, Şampiyonlar Ligi finalinde rakibimiz Barcelona oluyor. Barcelona'da çok güçlü bir rakip. Bakalım Barcelona'yı finalde geçebilecek miyiz? UEFA Avrupa Ligi Chelsea'nin oluyor. Celtic'i 3-0 ile geçerek kupanın sahibi olmuş oluyor. Konferans Ligi de Bayer Leverkusen'in oluyor. 2-1'lik skorla Arsenal'ı geçiyor bunlar da. Şimdi oyuncu verimlerimize bakalım. Oyuncularımız ne kadar gol ve asist katkı vermişler. Evet, baktığımızda Scamacca 37 gol 6 asistlik bir katkı yapıyor.
Oyarzabal 25 gol 5 asistlik bir katkı yapıyor. Lucas Paqueta 17 gol 19 asistlik bir katkı yapıyor. Jarrod Bowen 12 gol 11 asist. Ojberg 9 gol 8 asist. Grimaldo 8 gol 5 asist. Georgida 4 gol 2 asist. Declan Rice 4 gol 9 asist. Vlasic 4 gol 2 asist. Lucas Hernandez 3 gol 1 asist. Eder Militao 2 gol 1 asist. Cornet 1 2 gol 1 asist. Benzema 1 gol 1 asist yapıyor. Ben Johnson 1 gol atmış. Kehler'in 1 golü var. Downes 2 gol. Ramsdale'de 2 gol atmış. Evet, böylelikle de bu sezonu da noktalıyoruz. Şimdi Şampiyonlar Ligi finaline geçiyoruz. Bakalım Barcelona mı kazanacak yoksa West Ham mı? Hep birlikte göreceğiz. Şimdi final müsabakasına geçelim. Başarılar West Ham derken Pulisic kaptı topu. Şimdi Paqueta geliyor, vurdu Ter Stegen. Bowen gidiyor şimdi, sağdan gidiyor Bowen. Bowen sağdan gidiyor. Bowen sağdan gidiyor. Sağdan gidiyor. Ortayı yapıyor. Scamacca. Oyarzabal. Şimdi Bowen. Bowen ortası. Şut gelmedi. Çık Bowen. Paqueta gol! Paqueta 1-0, mükemmel gol. Evet, ilk yarı bitiyor. İlk yarı 1-0'lık üstünlüğümüzle sonuçlanıyor. Evet, ikinci yarıya başlıyoruz. Bowen. Scamacca. Scamacca. Scamacca kaçırdı. Şimdi topu indiremedi Scamacca. Grimaldo kaçırdı. Haydi Getru'da. Çok güzel. Şimdi sağ kanattan çok güzel geliyor, sağ bekten. Sağdan geliyor. Çok güzel orta. Şimdi Paqueta'dan direkt döndü. Direkten döndü. Declan Rice, Paqueta vurur mu oradan, olmadı. Pedri, Pedri. Ah. Attı golü. Scamacca. Şimdi Bowen. Bowen gidiyor. Bowen sağdan gidiyor. Şimdi Bowen. Bowen vuruyor. Bowen geldi. Gol! Gol! Dakika 89'da gol geldi.
Tam maç uzatmaya gidiyor derken golü buluyor West Ham United. Şimdi evet, maç bitiyor. Son dakikada attığımız golle kupayı kazanıyoruz. Tebrikler West Ham United. 2-1 yenerek kupanın sahibi oluyoruz. Şampiyonlar Ligi'ni de kazanıyoruz. Tebrikler West Ham United. Ve böylelikle de bir videomuzun da burada sonuna geliyoruz arkadaşlar. Videoyu buraya kadar izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Videoyu beğenip kanalıma da abone olursanız çok sevinirim. Hatta eşinize, dostunuza, arkadaşlarınıza da videoyu paylaşırsanız çok çok memnun olurum. Bir sonraki videomuzda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Seviliyorsunuz.